O kuryelik hani şahsen değil ama bu tarz yan işlere ben çok sıcak bakmaya başladım.
Hı
Çünkü bakıyorum nerede okumuş insan var.
hı.
Eğer tanıdığı yoksa, yani şimdi böyle şey yapmak istemiyorum ama çoğunluk tanıdıkla giriyor.
Niye rahat olsun.
Yani bu bir gerçek. Ben mesela soruyorum nasıl girin arkadaşlar, girenler tanıdıkla giriyor.
Hı.
Zaten bizim okulun çoğu da şu an master yapıyor. O yüzden istatistik de çıkaramıyorum.
Hı.
Ama girenler tanıdıkla giriyor ve tanıdığınız yoksa genellikle çok düşük maaşla başlıyorsunuz. Bu sıralarda bence piyasa birazcık iyi değil yani.
Ya bu sıra sıkıntı.
Okumuş insana da doydu piyasa. Çünkü 2 yıl önce mesela benim Sabancı mezunu arkadaşım. Böyle uzun dönem stajları falan yoktu yani.
Hı.
Hani bana şimdi diyorlar sen uzun dönem yapmamışsın o yüzden böyle falan. Tamam ama yani bulunuyordu. Ve mesela çok iyi bildiğimiz bir firmayla arkadaşım 3 asgari anlaşma yapmıştı zamanında.
Hı hı.
Sonra o ara zam geliyor falan. Çocuğa diyorlar ki 2 asgari yapsak, çocuk da istemiyor falan.
Hı.
Şu an 2 asgari arada bul yani. 2 asgari falan yok.
İş yerinde.
Yani şu an hatta beklentimi düşürüyorum, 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 yazıyorum net, net beklentiniz yine dönmüyor.
Hı.
Arkadaşım da aynı durumda.
Sen mesela şu anda ne kadara tamamsın maaş olarak?
Şimdi izleyenler şey olmasın. 2 asgari istiyorum hala. <laughs> 2 asgari istiyorum.
<laughs> E kızım, hayır iki asgari ama bence çok normal. Şunu söylemek zorundayım.
Evet, bu arada bence hakkımız.
Bak hocam yani sen YKS Türkiye 13.sü oluyorsun. Yani bak yani bu kolay bir şey değil. Belki insanlar iki asgari falan diyebilir hocam. Ya Türkiye'nin milyonların girdiği en zor sınavındaki en yeteneklilerin böyle binde, milyonda birlik kısmından bahsediyoruz şu anda. Ya bu kişi iki asgari almayacaksa zaten bu iş yürümez.